Hatay Antakya'da kaza sonrası çıkan kavga ortalığı savaş alanına çevirdi. Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşanan trafik kazası taraflar arasında şiddetli bir kavgaya dönüştü. Sanayi sitesinde meydana gelen olayda iki aracın çarpışması sonrası başlayan sözlü tartışma kısa sürede tekmelerin ve yumrukların havada uçuştuğu bir arbedeye dönüştü. O anlar anbean kameralara yansıdı. Olay Antakya Sanayi Sitesi içerisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki otomobilin karıştığı basit bir trafik kazası sonrası araç sürücüleri arasında tartışma çıktı. Tartışmaya araçlarda bulunan diğer kişilerin de dahil olmasıyla gerginlik bir anda tırmandı. Sözlü atışmaların yerini kısa sürede fiziksel şiddete bırakmasıyla ortalık adeta bir meydan savaşına döndü. Çevredeki vatandaşların şaşkın bakışları arasında taraflar birbirlerine tekmelerle ve yumruklarla saldırdı. Kavganın büyümesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri kavgayı ayırmak ve olayı kontrol altına almak amacıyla havaya uyarı ateşi açmak zorunda kaldı. Havaya açılan ateşin ardından kavga sona erdi. Kameralara yansıyan görüntülerde tarafların birbirlerine karşı gösterdiği şiddet ve kavganın büyüklüğü dikkat çekti. Olayda hafif şekilde yaralanan iki kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ayakta tedavi edildi. Polis ekipleri olayla ilgili olarak 4 kişiyi gözaltına aldı. Kavgaya karışan diğer şahısların kimliklerinin tespiti ve olayla ilgili detaylı inceleme başlatıldı. Bu olay trafik kazaları sonrası sürücüler arasında yaşanan gerginliklerin beklenmedik boyutlara ulaşabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi.